Bir şey içer misiniz? Ne istersiniz?
Yok, teşekkür ederim. Kızım nerede doktor bey? Ben kızımı almaya geldim buraya. Kızımı görebilir miyim?
Bu soruyu sormak için biraz geç kalmadınız mı?
Anlayamadım.
Yani o sabah hiçbir şey söylemeksizin geride bıraktığınız kızınızın başına ne gelir hiç umursamaksızın çekip gitmiştiniz.
Bakın Fikret Bey.
Söylesenize Allah aşkına böyle bir şeyi nasıl yapabildiniz?
Ben o gün yaptıklarınızdan dolayı size minnet borçluyum. Kızım sizin sayenizde dünyaya geldi. Bir ömür boyu zaten size duacı olacağım. Ama yine de sizin benimle bu şekilde konuşmaya hakkınız yok.
O gece yanınızdaki adam bebeğin gerçekten babası mıydı?
Evet.
Görevlilere verdiği bütün adresler, isimler, her şey sahteymiş.
Ben o günden beri kendimi sürekli suçluyorum zaten. Yani yaptığımızın cezası neyse ben çekmeye hazırım. Eğer konu hastane ücreti ise
Konunun parayla falan alakası yok.
ben daha önce gelmek istedim. Ama işte öyle hastaneden apar topar gidince kanamam oldu. Ya neyse, bunları konuşmaya gerek yok zaten. Olan oldu. Ben kızımı almaya geldim. Kızım nerede doktor bey? Onu görebilir miyim lütfen? Fikret Bey. Fikret Bey, kızım nerede diyorum. Neden konuşmuyorsunuz?
Öldü. Kızınız öldü İlknur Hanım. Doğumdan sonra sadece bir iki gün yaşayabildi.
Doğru değil.
Bazı komplikasyonlar oldu. Elimizden geleni yaptık ama maalesef kurtaramadık. İsterseniz ölüm belgesini
Nasıl yani? Kızım öldü benim şimdi. Kızım öldü. Kızımı öldürdüm. Kendi kızımı.
keşke yapabileceğimiz bir şey olsaydı.
Kızımı öldürdüm. Kızımı. Kızımı öldürdüm. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Kızımı öldürdüm. Kızımı.
İlknur Hanım.
Kızımı öldürdüm. Ne yaptım? Kızımı öldürdüm. Kızımı.
Kızım, bakın.
İlknur Hanım. Tamam. Ha. İyi misiniz? İlknur Hanım. Gelin içeri geçin, bir tansiyonunuza bakayım.
Kızımı öldürdüm, yere giremem ben.
Ben yine de bir tansiyonunuza bakayım sizin, hadi.
İyiyim. Hem bundan sonra iyi olsam ne olur ki?
Yani belli ki anne olmaya hazır değildiniz. Belli ki bu sorumluluğu kaldıracak durumda değildiniz.
Ne kadar kolay değil mi insanları tanımadan yargılamak? Onların neler yaşadığını bilmeden böyle ahkam kesmek ne kadar kolay değil mi? Ben anne olmaya hazır değilmişim, öyle mi? Bu sorumluluğu kaldırabilecek durumda değildim ha? Bana bakın. Gözlerime bakın. Bana bakın dedim. Beni tanımıyorsunuz. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Benim neler yaşadığıma dair en ufak bir bilginiz dahi yok. Bu yüzden sakın bana akıl vermeye kalkmayın, anladınız mı? Sakın.
Kusura bakmayın. Ben de şaşkınım. Ne söyleyeceğimi, nasıl konuşacağımı şaşırdım.
Şaşırmakta haklısınız siz de. Bebeğini hastanede ölüme terk eden bir anneye ne denir ki zaten? Ben dünyadaki en aşağılık insandan daha da aşağılığım. Bana söylenecek tek bir kelime yok aslında.
O gün söylediğim yalanlardan sonra hep kızdım kendime. Yeni doğmuş bir bebeği annesinden ayırmaya hakkım yoktu.
Bu kadar yüklenme kendine. Sen yanlış bir şey yapmadın. Tam tersine bir çocuğun hayatını kurtardın. Ona sıcak bir yuva verdin. Babalık yaptın.
O zaman neden vicdanımın sesini bir türlü susturamıyorum Elif? O zaman neden bunca yıldan sonra kendimi hala suçlu hissediyorum? Madem her şeyi bu kadar doğru yaptık, İçimdeki sızı neden o zaman?
Bebeğini doğumdan sonra terk edip giden bir kadından bahsediyoruz Fikret.
Hani kızını alıp gelecektin? He? Hani nerede kızın? Nerede o günah tohumu? Hah. Alamadın değil mi? Vermediler tabii.
Ben sana dedim, dedim, dedim ama dinletemedim ki. Sen beni ne zaman dinledin de şimdi dinleyesin. Sen beni dinleseydin bu hallere düşmezdin zaten. Gördün değil mi burnunun dikine gitmenin sonucunu? Ben sana dedim salaksın sen, salak.
Anne ne olur sus. Yalvarırım sus. Daha sonra ne istiyorsan söyle ama şimdi yalvarırım sus ne olursun.
Almaz seni o hayırsız dedim, almaz dedim.
Ne olur.
Ölmüş mü yoksa? Ben sana dedim salaksın sen, salaksın dedim. Almaz seni o hayırsız dedim, almaz dedim. Gene dinlemedin. Ama var ya iyi ki ölmüş o bebek. Sende analık yapacak hal mi var be? Sen kim, analık kim? Çocuk öldü de günahına ortak olmadı hiç olmazsa. Kurtuldu garip, kurtuldu.
Bir kere de sus be anne. Ya bir kere de sus ya. Ben bütün hayatımı sana adadım. Anne iyi misin? Anne rahat mısın? Anne bir şeye ihtiyacın var mı? Bütün arkadaşlarım dışarıda eğlenirken ben hep eve erken döndüm senin için. Sen benim annemsin. Ama hep ben sana analık ettim. Ya bugüne kadar kendim için yaptığım tek şey Rıfat'ı sevmekti.
Sevdin de ne oldu? Ha? Sevdin de ne oldu? Buldun işte belanı.
Haklısın. Buldum belamı. Hadi mutlu ol şimdi. Ben demiştim de. Yine bela oku bana. Cehennem çırası olduğumu söyle. Hadi susma, niye konuşmuyorsun söylesene. Başka ne bilirsin sen ha? Bağırıp bela okumaktan başka ne bilirsin?
Madem o kadar çok biliyordun, nerede çocuğun? Ha? Öldürmeyeydin çocuğunu.
Babam seni niye terk etti biliyor musun anne? Babam seni sen böyle kaza geçirdin de yatalak oldun diye terk etmedi. Babam seni sırf şu çenen yüzünden terk etti. Keşke ben de onun yaptığını yapabilseydim. Keşke ben de onun gibi bencil olabilseydim.
Her altı kendin ye, sonra geç karşıma beni suçla. Sen önce hayırlı bir evlat ol be. Sonra benden analık bekle. Aha kalk sen şimdi kalk. Git git.